Vallahi bayağı güzel saldırıyorum ya. Bu tılsım işini sevdim. Arkadaşlar videolar da biraz daha seri olsun diye tılsım işine dadandık. Yoksa hani tılsımlık bir şey yok burada. Sonuçta yani hepiniz yardım ediyorsunuz. Yardım olmadan zaten burada ilerlemek mümkün değil. O yüzden herhangi bir yeteneğin falan da önemi yok. Sağ olsun 59 seviye arkadaşlar. Burada kim olursa olsun yardım ediyor. Şimdi şöyle yavaştan ilerleyelim. Güzel de XP'ler kazanıyoruz arkadaşlar. Haritadan takip edin. Nereden gidiliyor? Nasıl varacağız? Bunların hepsini görmeniz gerekiyor. Bu arada torbaları da tıklayıp alıyorum. Çünkü oyuncu arkadaşlarımız, bizi izleyenler diyor ki yere düşen o torbaları, keseleri niye almıyorsunuz diye. Bizi merak içinde bırakıyorsunuz. Merak içinde kalmayın o zaman. Hemen alalım. Bu arada sen nasıl öyle seri kesiyorsun Ercüment? Bize sırrını açıklamak ister misin?
Valla bir sırrım yok artık, oyun bu seviyeye geldi. 59 olan ve elektrik hasarı full olan büyücüler bunları tek atabiliyor hemen hemen.
O zaman harika. Bizim işimiz de daha kolay olur. Biz çünkü alıştık öyle defalarca vuruyoruz falan. Senin kadar daha seri kesemiyoruz henüz.
İsterseniz siz ilk vurun. Ben gruptan çıkayım. Biraz daha fazla XP gelir.
Yani grupta kalsan da çok bir şey fark etmez ama tabii sen bilirsin. Anıl ne diyorsun? XP'ye ihtiyacımız var mı? Biraz kasalım mı?
Aynen aynen, bizim için daha iyi olur onun gruptan çıkması. Belki XP dağılımı açısından bahsediyorum.
Tamam o zaman. Yalnız seninle bütün hepsine hasar işletmemiz lazım. Nasıl yapacağız onu? Gerçi bende direnç varmış.
Şimdi şu şekilde vuracağız yani. Hani en önden biz gidip
Dur. Bir saniye şöyle yapalım.
aynen bu şekilde sistem.
Aynen. Güzel de XP geldi. Bakayım şöyle torba falan kalmasın. Oyuncu arkadaşlarımız çünkü sürekli söylüyor bana. Burada bırakırsak sıkıntı olur.
Tabii.
Dur şu torba.
Nereden gidiyoruz?
Bakayım şu benim işime yaramaz.
Bu taraftan gidiyoruz galiba.
Vallahi nereden gideceğimizi ben bilmiyorum. Oyuncu arkadaşlar nereden bize rehberlik ederse oradan.
Ben de bilmiyorum. Takip ediyorum.
Ya şu an arz tarafından girdiğimiz için ilk başta Handan Hanım'ın oraya gitmek daha mantıklı.
Aynen.
Handan Hanım'la İsmet Bey de bu arada Lodos ve Arz tarafının liderleri.
Evet.
Tabii oyunun hikayesini az çok artık sizler de gördünüz, öğrendiniz. Birçok savaşlar oldu. Handan Hanım'la İsmet Bey de bu süre zarfında çokça yer değiştirmişlerdi.
Aa, bunlar bana saldırıyor. Ben kaçıyorum. Bu arada. Yalnız bunlardan güzel XP gelirmiş ya.
Harika. Şimdi benle görev oldu. Öncelikle metini okuyayım. Mekana varınca kırmızı madalyalı adamın vahşice sırıtarak fare adamları üzerine saldığını gördüm. Bunun bir tuzak olduğunu, kadının kocam dediği kişinin Gizit'ten bir hain olduğunu fark ettim. Gizit'in bu kadar kolay vazgeçmeyeceğini tahmin ediyordum. Gizitli haini öldür. Gizitli hain sanırım şu.
Evet.
Canımız da olsun öyle başlayalım diyor. Arkadaşlar mekan burası.
Tabii.
Buraya nasıl geldiğimizi gördünüz arz tarafından girince.
Evet.
Hol bölgesinin haritası aynalama yöntemiyle yapılmış. Dur şuna ben bir tane vurayım. Aynalama yöntemi dediğim, yani biz burada arz tarafına nasıl geldiysek lodos tarafına girdiğinizde de tam tersi olarak gelmiş olacaksınız. Aslında aynı yolu kat ediyorsunuz da sadece ayna yansıması gibi düşünün. Bu arada öldürdük. Güzel de seri bir şekilde bitirdik görevi.
Burada hatıra fotoğrafı alabiliriz Hakan.
Tabii ki. Haini öldürdün. Madalyonu aldın. Üzerindeki kanı kıyafetlerini silerek temizledin ve cebine attın. Dilara ile tekrar konuş. Şurada ölü yok olma süresini ben bir açayım. Bayağı bir... Dur. Şuradan bakayım bir kondrit çıkarsa. Kondrit çıkarsa alır mısın Ercüment? Ona da herhalde şey vardır. İhtiyaç vardır. Şimdi nasıl yapalım? Şuradan alalım ya şöyle.
Ne tarafta alalım fotoğrafı?
Maalesef çıkmadı.
Şöyle. Gizit haini de, gizitli hain mi? Evet, gizitli hain de fotoğrafta çıksın anı sonuç olarak.
Şöyle yapalım o zaman. Etrafına dizilelim şöyle.
Tabii.
Arkadaşlar burayı da kesmeyeceğim videoda, montajda. Sizler de fotoğraf karelerimiz nasıl alınıyor görmüş olursunuz. Anıl sen benim yanıma gelsene. Şöyle C şeklinde yer oluşturalım.
Tamam, şunları keselim bir.
Oo, bayağı sağlamız ya. Şöyle yapalım.
İyi oldu, hepsi bir yerde ölmüş.
Anıl sen de şey yapsana, şu fare adamın kafası yanına gidip. Yani şöyle bana doğru dön. Aynen çok güzel oldu. Diyecekler ki bir fotoğraf alacaklar, adamlar amma uğraştı ya. Hadi dur şu torbayı da açayım. Şöyle yapalım. Ya güzel oldu ya böyle. Şöyle. Harika. İki kare çektim. Bunlardan birisi muhtemelen şu anda kapak fotoğrafımızda olacak. Burada ne yapalım? Ölelim mi yeni görev için? Dilara'ya tekrar gitmemiz gerekiyor. Ben şurada ileri gideceğim. Slotlar hazır toplandıysa ölmemiz gerekiyor.
Dur! <laughs> Vurmana gerek yok da ölmeye çalışıyoruz.
Vallahi çok güzel XP geleceğini düşünerekten yapıştırdım bir tane. <laughs>
Yorum çok iyi yaptın. Arkadaşlar burada çıkacak bir saf maden sanırım çoğu kişinin işine yarar. Dur dur kesmeyin arkadaşlar. Böyle bir grup var ki kimse kimseyi öldürtmüyor. Tamam sağlam olduk da. Bir an önce Dilara'ya da varmamız lazım. Dur şu madeni çekeyim. Madeni de çektikçe arkadaşlar insanın biraz daha nefsi kabarıyor. Çünkü gerçekten çok değerli madenler. Ne kadar çok maden o kadar çok para demek. Şimdi canlanalım bakalım. Klansız olarak canlandığımızda karakterimiz nerede doğuyor? Şu anda ben arz bölümünde canlandım. Evet, Handan Hanım da burada. Birçok kez yer değiştirdiler. Mısır Çarşısı'nın sol tarafı. Eskiden Handan Hanım söyleyemedim. Mısır Çarşısı'nın sol tarafı, yani Balıkçı Pazarı girişinin sol tarafı Handan Hanım olarak tarif ediliyordu. Sonrasında yine yer değişiklikleri falan oldu. Aynı şekilde İsmet Bey de Lodosların tarafında. Handan Hanım'ın da yüzünü göstermeye çalışıyorum ama sürekli kaçıyor. Elindeki zincir asaya benziyor. Neyse, konuyu fazla dağıtmayalım. Şuradan ruh taşı gördüm. Oradan bir şekilde ışınlamamız ve ileri gitmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar Topkapı'ya girdik. Dilara'ya bu kez uzun yoldan gideceğiz. Aslında her türlü avantajlı yani. Ahmet'in kahveden aşağı inmişsin ya da buradan yukarı çıkmışsın Drezin'den. Aynı hesaba geliyor.
Tabii.
Ha, bu kez değişiklik olsun, böyle tercih edelim yolu. Drezini kullandık. 51 seviyede de güzel XP'ye ulaştık bu arada. 60 oldu benim.
Evet.
Anıl'la birlikte 60.
Kaç oldu? Evet.
Anıl'la birlikte yakında 52 oluruz. Tabii yani XP'ler o kadar da çok gelmiyor ama ilerledikçe biraz daha zorlanacağız hissiyatı nedense hala Midemi bulandırıyor.
İnşallah.
Dilara'nın yanına gittim.
Evet.
Baş sağlığı 45 seviye görevi. Yasemin ile konuşun. Ağır adımlarla kadının karşısına çıktım. Çok şaşırmıştı. Kaçmak için bir an hareketlenir gibi olsa da artık çok geç olduğunu anladı. Yaklaştım ve titreyen elini kavradın. Korkudan yumruk olmuş parmaklarını bir bir açtın. Madalyonu avucuna sertçe bastırarak bıraktın. Gözlerini kadından hiç kaçırmadan kelimeler küstahça dudaklarından döküldü. Başın sağ olsun. Kadının yanaklarından belki korkunun etkisiyle belki de kaybının verdiği acıdan birkaç damla yaş süzüldü. Ardından deri eldivenin ile bir gözyaşı damlasının üzerine dokunarak kuruttun ve kulağına fısıldadın. Peki şimdi bunlar gerçek mi? Kadının yanından ağır adımlarla geri geri uzaklaşırken zavallının olduğu yerde dizlerinin bağının çözüldüğünü gördün. Ardından hızlı adımlarla oradan uzaklaştın. Yasemin ile konuşun. Yasemin'i şutladı. Arzu Hacı'dan sonra bir de Dilara bizi sürekli şutlar, sonra bayağı sıkıntı yaşarız Anıl.
Ya Dilara tamam hadi Arzu Halci yani sonuç olarak yani Arzu Halci söylerken bile Arzu Halci diyorsun. Hani Sahaf Necmi Arzu Halci. Sen Dilara'sın. Sen kimsin ya? Bize böyle ne oluyor anlamıyorum bu insanlara ya.
Yani nerede uzak kimseler var da onlarla şey yapıyor, bizi konuşturtuyorlar.
20 seviyesin.
Bu arada bu yolu daha önce kullanmadıysak Antrepo'nun sol tarafındayız. Antrepo'nun sol tarafındayız. Hemen ilerisinde caminin aşağısında Kendek var. Yani Agah'tan aşağı indiğimiz kısım. Haritadan da takip edebilirsiniz burayı. Kızıl akrepler varmış burada. Ne kadar da tatlı görünüyorlar. Şimdi ben arkadaşlarımıza ufak bir detay göstereyim. Arkadaşlar klavyenizden F10 tuşuna basıyorsunuz. Burada FPS değerleriniz çıkıyor. F9'a bastığınızda FPS yükseliyor. Tabi bazı arkadaşlarımız sıkıntılar yaşayabiliyor. Diyor ki normalde de zaten benim FPS düşük. Ya birincisi bilgisayarınızın belleğiyle alakalı bir şey olabilir. İkincisi de bilgisayarın özellikleri biraz kötüyse, yani kötü dediğim <laughs> iyiye nazaran kötü. Ondan dolayı FPS'te sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Onun için F9'a basıyorsunuz burada. Bakın gördüğünüz gibi FPS biraz daha yükseldi. Ama senin FPS kaçlara kadar çıkıyor? Neredeyse 300'e kadar dayandı bende.
Ya nereden? Buradan mı? Karşıya mı bakıyorsun?
Yok, F10'a basıyorsun. Bilgi penceresi açılıyor sağ üstte. Ondan sonra F9'a basıyorsun.
Evet. 360-400 falan.
Oo, harika.
Karşıda bir şey var böyle, görebiliyor musun sen böyle duvar gibi? O ne?
Aynen. Şeye benziyor ya bu. Hatta bak bu bildiğin Karaköy. Arkadaşlar. Anıl kameraya şey yapsana. Yani sol tarafına doğru çevir şöyle. Yani ekranın en sol tarafında kalsın o şeyler. İlerideki yer.
Aynen. Daha net gözüküyor.
Arkadaşlar bu detayı da şu anda ilk defa burada fark ettim. Anıl sağ olsun. Sizlere de sunmuş olayım. Sizler de bakın. Daha önce biliyorsunuz ben Galata Köprüsü'nde yapıyordum bunu.
Ama
Ama Savaş 1, Savaş 2, Savaş 3 bölümlerine kaçarak yapıyordum. Sonra geri geldiğimde Karaköy görünüyordu. Ama şu anda çıplak gözle de net olarak görebiliyoruz. Şurada köprünün en ucuna yürüyün.
evet.
Daha sonrasında kamerayı şöyle değiştirin açısını. Kameranın en sol ya da en sağ tarafında olması gerekiyor. Yani kamera değil de kendi monitör ya da laptop ekranınızın en sol ya da en sağ tarafını alın o karşı tarafı. Ufaktan bir Karaköy esintisi var. Neyse bunun şaşkınlığını bir an önce üstümüzden atalım ve Yasemin'le konuşalım. Başsağlığı 45 görevini bitirdik. İyi olup olmadığına bakmak için Yasemin'in iskeleye uğradın. Yasemin'in orada olduğunu görünce uzaktan selam verdim ve devam ettim. Görev listeme bakıyorum Anıl.
Evet.
Herhangi bir görevim kalmadı. Bundan sonra nereye gideceğiz? Artık benden bu kadar. Yeterince bilgi almıştım.
Bundan sonra senin en sevdiğin bir kişiyle görüşme yapacağız. Yer altında kendisi. Belediye başkanı gibi düşünebilirsin. Yani kendisi böyle saygı.
Allah! Bizi zengin edecek olan kişi mi?
Bilemiyorum artık. Hani böyle önemli bir kişi yer altında ismi çok yerde geçiyor. Herkes onun yani onun sözüne şey yapıyor. Yani önemli bir kişi. Onunla bir görevimiz var.
Normalde kim diye sorardım da aklımda aslında bir kişi var, cevabı da biliyorum. Fake atarsın diye korkudan soramıyorum.
Evet. <laughs> Yok yok, sıkıntı yok.
Şimdi onun oraya mı gidiyoruz?
Evet. Oraya gidiyoruz.
Bu arada 51 seviye 61 XP. Görevleri de arkadaşlar kendiniz görüyorsunuz. Takip edin. Nasıl bir XP ilerlemesi var.
Şuradan gidiyoruz.
Gidelim. Işınlanmaya devam ediyoruz. Bu arada bak bir gecikme oldu.
Gidelim bakalım ne diyecek bize bu kez. Domuzun işleri 46 seviye. Mebrure ile konuş. Hoş geldin dostum. Keyifler nasıl? Geçtiğimiz hafta bir icraata daha imza atarak senelerdir kapalı kalan maden bölgesi Büyük Hol'ün girişini tekrar açtık. Adamda demek ki para var. Bayağı zengin. Ancak içerisi çok korkunç bir durumda. Tehlikeli yaratıklar mesken tutmuş. Bu yaratıklar orada olduğu sürece bölgeden maden çıkartmamız oldukça zorlaşacak. Ben insanlığa zenginlik getirmeye çalışıyorum. Bizleri ayakta tutacak zenginlik. Şu an Eminönü'nün kaynaklarının insanlığı bir 10 sene daha götüremeyeceğini biliyor musun? Açlık baş gösterecek, silahlar için gerekli maden bulunamayacak. Bunlar çok ciddi problemler. Şehir meclisi eminim bu konuda kafa yoruyordur. Ancak bu kadar tartışmanın döndüğü bir ortamda dinamik hareket etmek istemiyorlar. İşte bu sebepten büyük holün temizlenmesi lazım. İşlerin sonunda çok iyi bir ödeme yapacağım. Mebrure sana komutları verecektir. Ben detayları bilmiyorum. Adamda bayağı para var demek ki.
Evet.
Agah Bey'in de bahsettiği gibi sadece hani Gaffar Bey insanlara merhamet etmiyor. Onun dışında hani birisini bulur muyuz demişti. Gaffar Bey gibi merhametli insanla düşünen. Domuz demek ki bir düşünceler peşinde ama şu anda ben de ona çok güvenmiyorum açıkçası. Bütün bu yaptığımız görevlerden sonra kimseye güvenmememiz konusunda içinde nedense bazı şüpheler var.
Buradan.
Mebrure ile konuştum. Görevi bitirdik. Domuz seni göndermiş. İsabetli seçim. Mebrure ile tekrar görüşülüyor. Islah 46 seviye görevi. Mebrure'ye 15 akrep gözü ve 15 örümcek ağı getirin.
Evet.
Büyük holün ıslah edilmesi gerek. Şu anda hol bölgesi çok tehlikeli. Özellikle mutasyon geçirmiş böcekler burayı kaplamışlar. Onların sayısını azaltmalıyız. Öldürüldüklerinin kanıtları olarak akreplerin gözlerini sök, örümceklerin de ağlarından getir. Hol bölgesine geçeceğiz. Anıl tekrar buradan mı yürüyelim? Nasıl yapalım?
Hol bölgesinden geçeceğiz. Hol bölgesine geçmek için bu şuradan geçelim.
Geçen kullandığımız yere mi gidelim?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Tamamdır. Ercüment bizi bekliyor musun? Yoksa kendi...
Evet, arz tarafındayım.
Tamamdır. Çünkü sen olmadan buralar biraz daha bizi zorlar.
Şimdi akrep gözü
Bu kez Lodos'tan deneyelim mi şansımızı?
Olur.
Anıl sen ne diyorsun?
tamam olur, fark etmez bana. Akrep. 15 akrep gözü, 15 örümcek ağı getirmemiz gerekiyor. Hadi gelelim.
Evet. Büyük hol Lodos girişinden içeri giriyorum. Bakalım bu kez düşmedik herhalde. Düştük. <laughs> Aynen arz tarafında olduğu gibi Lodos tarafına geçerken de oyundan düştük arkadaşlar. Hol bölgesine giriş yaparken.
<laughs>
Evet. Grup atıyorum ben sana. Şimdi hep şöyle. Hepimiz gruba girsek XP'de herhangi bir problem olur mu?
Şöyle yapalım.
Olur diyor. Biz o zaman şöyle yapalım.
Dur. 61 XP geldi şu anda bana. Bir iki kişi daha gruba alalım. Bir de o şekilde deneyelim.
Dur, Penzero'yu aldım. Şimdi Penzero ile beraber kesmeye çalışalım. Gel bakayım Penzero. Gruba gelsene bir bakalım. 61 geldi az önce. Şimdi kaç gelecek?
Bakalım. Onun da buradan bilgisini arkadaşlara vermiş oluruz. Düştüğü için maalesef bir şey gelmedi. Diminished'ı alalım. Ertuğrul. Ama Ertuğrul nereden çıktı ya? Ercüment. Adam şimdi gruba gelmeyecek.
Evet. Şimdi bakalım. 42 geldi.
42.
Evet, fark ediyormuş. O zaman bizim ikimizin kalması gerekiyor ki hızlı hızlı seviye atlayalım.
Bölündü. Evet. İlk görev materyali düştü. Akrep gözü.
Biz vuruyorum ben. Şöyle.
Tamamdır.
Evet. Bana da akrep gözü düştü tekrardan.
Aynen öyle. Ya sen bayağı şanslısın ya. Şu materyallere baksana.
Ya hep böyle oldu ya. Karakterler hep kasana kadar hep bana böyle güzel şeyler düştü değil mi?
Aynen. Bu konuda gerçekten çok şanslısın. Paçandan bal akıyor resmen.
<laughs> Tabii bazen düşmüyor.
Dur bakalım ya. Arkada kalan öne geçer demişler. Belki öne geçer.
Şimdi Penzero vurunca bize gelmiyor. Penzero biz vurmadan vurma.
Evet. Ya XP'de zaten problemimiz yok. XP gelmese de olur. Ama önemli olan görev materyallerini elde etmek. Onun için de çok dikkatli çalışmalıyız. Şurada yine bir tane meteorit madeni var. Saf hali.
Aynen.
Kondrit oluyor. Bakalım.
Kaç oldu sende?
Bakayım 5. 5 oldu.
Aynen.
Dur bakalım bir tane daha.
Sen DK aslında çok güzel olacak Hakan, önde olursan.
Evet, sürekli fizik atıyorum ya. El alışkanlığımı biraz kaybettim direnç kırmada. Ama beklerseniz hemen yardımcı olmaya çalışacağım.
Hmm.
Bu arada 6 oldu bende.
Haberi geçtin ama.
Evet. Arkada kalan öne geçermiş. Erme...
Sen bir DK at. Neredesin?
Dur hemen gidiyorum. Bir saniye. Az dayanın orada.
Geliyorum. Haydi bakalım.
Ölme ama.
Wow, güzel bir kesim.
Güzel kesim fakat hiç düşmedi ya.
2 tane geldi bana.
Allah Allah. Fazladan düşerse alırım bak.
<laughs> Satayım kardeşime.
<laughs>
Verilmiyor mu? Böyle bir şey varsa üzülürüm. Bence veriliyor olması lazım ya.
Verilmiyor olması lazım ya. Gel Hakan, sen öncümüz olarak en önden bir DK at.
Karaköy'dekiler verilmiyor. Daha elektrik skillini atmama müsaade etmeden hemen orada yatırdılar. Ne var ne yoksa. Çarın yine basirete bağlandı. Yine bir şey düşmüyor.
Yani düşmüyor, bana düşmüyor.
9 oldu bu arada.
Gel gel. Çok slot var. Hemen DK atman lazım.
Ama adamı öldürtmeyelim orada da.
Evet. Çok mutluyum. Direkt gözü düştü.
Arkadaşlar haritada mutlaka takip edin nereye gittiğimizi. Dur bakalım şöyle yapalım. Çok
Veya geri dönebiliriz. Burada yok da.
tamamdır.
Burada var mı? Bu yoldan.
Bakıyorum. Yani büyük hol yazıyor ama örümcek mi akrep mi o konuyla ilgili bir şey yazmıyor. Dur bakalım. Gidelim. Şu anda evet ikiye ayrılmaya karar verdik.
Baya baya şu an.
Biraz daha işimiz hızlı biter diye düşünüyoruz. Bakalım kaç oldu ya? Gökyüzü 11 tane oldu. 15'te mi bitiyordu?
Evet, 15'te bitiyordu.
Hadi bakalım ilk başta kim bitirecek? Ama yine sen kaptırmazsın birinciliği bana ya.
<laughs>
Hiç ümidim yok.
XP kaç sende Hakan?
XP şu anda 65.
Tamam.
Bakıyorum. Karşı tarafta da bir grup varmış. Bizim grupmuş. Şimdi şuraya ben bir yaklaşayım abi.
Köprüden karşıya geçelim biz.
Gene düşüyor. Hakan arkanı kontrol et. Anlamadığın an düşebilir bak. Çok çok düşüyor. Çok güzel düşüyor. 10, 13 oldu bende. Sende durum ne?
Bende 11. Dostlarım, sizlerden bir ricam var. Hem kendi Discord sunucum hem de İKV camiasının en büyük Discord sunucusuna katılmanızı istiyorum. Bunlardan bir tanesi lider Discord sunucusu, biliyorsunuz yöneticiliğini de ben yapıyorum. Bir tanesi de resmi olmayan, biz oyuncular tarafından kurulmuş olan camiamızın en büyük Discord sunucusu. Bu iki sunucuya birden katılabilirsiniz. Linkleri açıklama bölümüne bırakıyorum. Sizleri de camiamızda, aramızda görmek istiyorum.